Herkese selam millet, kanalımıza hoş geldiniz. Umarım güzel bir geçiyorsunuzdur. Bu videomuzda Breeze Map'in ilk bug'ı ortaya çıktı. Daha map çıkmadan bug'ı ortaya çıktı ve bu bug Cypher'ın kamera bug'ı. Klasik bir bug. Ascent map'inde olduğu gibi bu map'te de var ve izleyelim şimdi videomuzu. Buradaki boşluğa bir tane kamera atıyor ve kamera map'in altını görebiliyor. Tam map'e hakim değilim ama sanırım çok OP bir kamera değil. A side'ı ve B side'ı tam net olarak göremiyor. Ve bu kamerayı da geri alabiliyoruz. Diğer kameralar gibi. Bu videomuzda bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz videomuzu like atıp kanalımıza abone olursanız ve görüşlerinizi yorum kısmına yazarsanız çok mutlu olurum. Bay bay.
Hanging from the yard arm.